Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda daha önce ikinci bölümünü paylaştığımız sesli kitap serimize bir yenisini daha ekledik. Louise Hay'den Pozitif Gücün Büyüsü 3. bölüm. Keyifli dinlemeler. Sesli düşünmenin gücü. Her gün yaşamdan ne beklediğinizi yüksek sesle tekrarlayın. Sanki istediklerinizi elde etmiş gibi açıklayın. Aklın yasası. Yerçekimi yasası ve daha başka birçok fizik yasası vardır. Ben fizik ve elektrik gibi konulardan bir şey anlamam. Ancak bir de amaç ve etkiyi tanımlayan, verdiğin her şey tekrar sana döner gibi ruhani yasalar vardır. Ayrıca aklın da bir yasası vardır. Elektriğin oluşma sürecini bilmediğim gibi aklın yasasının da nasıl işlediğini bilmiyorum. Yalnızca düğmeyi çevirince ışığın yandığını biliyorum. Düşündüğümüz bir fikir ya da söylediğimiz bir kelime ya da bir cümle bizden dışarı çıkıp akıl yasasına yerleşiyor ve sonra deneyim olarak bize dönüyorlar. Şimdi zihinsel ve fiziksel olgunun arasındaki ilintiyi öğrenmeye başladık. Aklın nasıl çalıştığını ve düşüncelerimizin nasıl yaratıldığını anlamaya başladık. Düşüncelerimiz aklımızdan büyük bir hızla geçer. Bu nedenle ilk önce onlara şekil vermemiz zordur. Diğer yandan ağzımız daha yavaş hareket eder. Eğer söylediklerimizi dikkatle dinler, konuşmalarımızı buna göre yorumlar ve olumsuz düşüncelerin dudaklarımızın arasından fırlamasına engel olursak, düşüncelerimize de şekil vermeye başlayabiliriz. Söylediğimiz sözler inanılmaz bir güce sahiptir ve çoğumuz bunun önemini fark etmeyiz. Kelimeleri yaşantımızda sürekli yarattığımız olayların temeli olduğunu düşünelim. Konuşurken sürekli kelimeler kullanırız ama gerçekten ne söylediğimizi ya da nasıl söylediğimizi pek düşünmeyiz. Seçtiğimiz kelimelere dikkat etmeyiz. Aslında konuşurken çoğumuz olumsuz ifade kullanırız. Çocukken bize dil bilgisi öğretirler. Kelimeleri dil bilgisi kuralına göre seçmeyi öğreniriz. Ancak dil bilgisi kuralları sürekli değişir. Bir zamanlar doğru olan bir süre sonra yanlış kabul edilir. Geçmişte argo bilinen sözler şimdi günlük konuşma dilinde kullanılıyor. Dil bilgisi, kelimelerin anlamını ve bunların bizim yaşantımızı nasıl etkilediğini dikkate almaz. Diğer yandan seçtiğim kelimelerin yaşantımda geçirdiğim deneyimleri yönlendirdiğini bana okulda öğretmediler.
Düşüncelerimin yaratıcılığını ya da kelimenin tam anlamıyla yaşantımı biçimlendireceğini kimse bana öğretmedi. Altın kuralın amacı yaşamın temel yasasını öğretmektir. Başkalarına da kendinize davrandığınız gibi davranın. Ne ekersen onu biçersin. Bu sözlerin anlamı asla suçlama değildir. Sevilmeye ya da iyi şeylere layık olduğumu hiç kimse bana öğretmedi. Ayrıca yaşamın beni desteklemek için var olduğunu da öğretmediler. Çocukken sürekli birbirimize zalimce çirkin adlar takarak birbirimizi aşağılamaya çabaladığımızı anımsıyorum. Neden böyle yapardık? Bu tür davranmayı nereden öğrenmiştik? Şimdi nereden öğrendiğimizi inceleyelim. Ebeveynlerimiz çoğumuza sürekli hiçbir işe yaramayan, aptal, salak ve tembel olduğumuzu söylemişlerdir. Bazı kez ebeveynlerimizin keşke seni doğurmasaydım diye yakındıklarını duymuşuzdur. Bu sözleri duyduğumuz zaman belki biraz içimiz burkulmuştur. Ama bu acı sözlerin içimize derin kökler salacaklarını asla düşünmemişizdir. Kendimizle konuşmamızı değiştirme. Genellikle ebeveynimizin ilettiği mesajları küçük yaşta kabul etmeye başlarız. Ispanağını yersen, odanı temizlersen ya da yatağını düzeltirsen seni severim sözlerini sık sık duyduk. Ancak bazı görevleri yerine getirdiğimiz zaman büyüklerimizin bizi seveceğine, sevginin ve beğenilmenin koşullara bağlı olduğu fikrine inandık. Fakat başkalarının düşüncelerine göre değer vermenin sizin öz varlığınızın değerleriyle hiçbir ilgisi yoktur. Başkalarını mutlu ettiğiniz sürece varlığınızı sürdürebileceğinize, yoksa varlığınızı sürdürmeye bile izin verilmeyeceği inancı aklınıza yerleşmiştir. Bu erken yaşlarda aldığımız mesajlar kendimizle konuşma adını verdiğim kendimizle konuşma tarzımızı etkiler. Sesli konuşmalarımızın temelini oluşturan içimizden kendimizle konuşmak çok önemlidir. Bu konuşmalar zihnimizde yarattığı atmosfere göre bizi yaşamımızdaki deneyimlere doğru iter. Eğer kendimizi küçük görüp aşağılarsak bizim için yaşamın fazla değeri kalmaz. Eğer kendimizi beğenir ve seversek yaşam bizim için paha biçilemeyecek kadar değerli, harika bir hediye olur. Eğer mutsuz bir yaşam sürüyor ya da amaçlarımıza ulaşamadığımızı düşünüyorsak başımıza gelenlerden hemen ebeveynlerimizi suçlu tutarız. Tabii bulunduğumuz koşullarda sorunlarımızla, öfkelerimizle yaşamaya devam edersek suçlama sözcükleri bize özgürlüğümüzü kazandırmaz. Kullandığınız kelimelerin gücünü sakın aklınızdan çıkarmayın. Yaşamımızın sorumluluğunu yüklenmek bize güç verir.
Evet, yaşamımızın sorumluluğunu yüklenmek ürkütücüdür. Ama kabul etsek de etmesek de yaşamımızdan gerçekten biz sorumluyuz. Eğer yaşamımızın sorumluluğunu yüklenmek istiyorsak ağzımızdan çıkan sözlerin de sorumluluğunu taşımalıyız. Dudaklarımızın arasından çıkan sözler ve cümleler düşüncelerimizin uzantısıdır. Ağzınızdan çıkan sözleri dikkatle dinleyin. Eğer olumsuz ya da sınırlayıcı kelimeler kullanıyorsanız bunları değiştirin. Ben duyduğum olumsuz olayları asla başkalarına anlatmam. Bu tür olayların yeterince duyulduğuna inanır, üstünde durmam. Fakat olumlu bir haber duyunca bunu herkese anlatırım. Başka insanlarla birlikte olduğunuz zaman onların neyi nasıl söylediklerini dikkatle dinleyin. Söyledikleriyle yaşam biçimleri arasında bir bağ kurmaya çalışın. İnsanların çoğu yaşantılarını olursa içinde sürdürürler. Olursa kelimesine kulaklarım çok alıştı. Bu kelimeyi duyunca kafamın içindeki ziller sanki bozuluyor. Bazı kimseler bir paragrafta belki bir düzine olursa kelimesini kullanır. Ve bu aynı insanlar sonra yaşantılarının neden değişmez bir sertlik içinde sürdüğünü ve neden bu durumdan kurtulamadıklarını düşünürler. Kontrol edemedikleri birçok şeyi kontrol altında tutmak isterler. Ya onlar kendileri yanlış yapıyorlar ya da başkaları yanılıyordur. Ve sonra neden özgürce yaşayamadıklarını sorgularlar. Ayrıca konuşma dilimizden ve düşüncelerimizden yapmak zorundayım ifadesini de kaldırmalıyız. Bu ifadeyi kullanmazsak kendi kendimize yaptığımız baskıların birçoğundan kurtuluruz. İşe gitmem gerek, bunu yapmam gerek, şunu yapmam gerek gibi zorlamalarla kendimize baskı yapmaktansa çalışmayı yeğledim çünkü kira paramı çıkarıyorum ifadesini kullanmaya başlayın. Yeğlemek kelimesi yaşantımıza bambaşka gözle bakmamızı sağlar. Öyle görünmese bile her şeyi kendi seçimimizle yaparız. Çoğu insan ama kelimesini fazlasıyla kullanır. Açıklamalar yaparız, sonra bizi iki farklı yöne götüren ama kelimesini kullanır, böylece kendimize çelişkili mesajlar veririz. Bundan böyle konuşurken ama kelimesini nasıl kullanacağınıza dikkat edin. Sakın unutma deyimini de çok dikkatli kullanmalıyız. Sakın bunu unutma, şunu unutma diye tembih ederiz. Sonunda ne olur? Tembih edileni unuturuz. Aslında unutmak yerine anımsamak isteriz. Öyleyse sakın unutma yerine lütfen anımsa ibaresini kullanmaya başlayalım. Sabah uyanınca işe gitmek zorunda olmanıza küfrediyor musunuz? Havadan şikayet ediyor musunuz? Sırt ağrısından ya da baş ağrısından yakınıyor musunuz? Sabah uyandığınız zaman ağzınızdan çıkan ikinci ya da üçüncü cümle nedir? Ya da ne düşünürsünüz?
Çocuklarınıza bağırır mısınız? İnsanların çoğu her sabah hemen hemen aynı sözleri söyler. Siz güne hangi sözlerle başlarsınız? Söyledikleriniz olumlu, neşeli ya da harika sözler midir? Yoksa lanetler savurur, her şeyden yakınır mısınız? Eğer homurdanarak, yakınarak ve inleyerek güne başlarsanız bütün gününüz olumsuz geçer. Gece yatarken en son ne düşünürsünüz? İyileştirici, güçlü şeyler mi düşünürsünüz yoksa fakirlik ve endişe içinde mi kıvranırsınız? Fakirlik endişesi deyimini yalnızca parasal yoksulluk anlamında kullanmıyorum. Yaşantınızda akışını özgürce sürdüremeyen herhangi bir şey hakkında olumsuz düşünceler anlamında da kullanıyorum. Yarınınızdan endişeli misiniz? Genellikle uyumadan önce olumlu bir şeyler okurum. Uyurken zihnimde yapacağım temizliğin beni ertesi güne hazırlayacağının farkındayım. Çözümlenmesi gereken sorunlarımı ve sorularımı düşlerime aktarmanın çok yararını gördüm. Yaşantımdaki sorunlarımı düşlerimin yardımı sayesinde çözeceğimi biliyorum. İnsan yalnız kendi aklı içinde düşünebilir. Hiç kimse bizi başka türlü düşünmeye zorlayamaz. Kendi kendimizle konuşmanın temelini oluşturan düşüncelerimizi kendimiz seçeriz. Yaşantımda deneyimlerimle bu yöntemin nasıl işlediğini anlayınca başkalarına öğretmeye çalıştığım gibi yaşamaya başladım. Düşüncelerime ve sözlerime dikkat etmeye ve mükemmel olmadığım için kendimi sürekli bağışlamaya başladım. Başkalarının gözünde beğenilmek için süper insan olmaya çabalamaktansa kendim gibi olmayı yeğledim. Dünyanın düşmanca bir yer olmadığını, ona güvenebileceğimi ilk kez fark ettiğim zaman aydınlanmaya başladım. Mizah anlayışım değişti, yıkıcı espriler yapmaktansa gerçekten komik espriler yapmaya başladım. Kendimi ve başkalarını eleştirip yargılamaktan ve felaket öyküleri anlatmaktan vazgeçtim. Kötü haberi bu kadar hızlı yaymamıza hayret ediyorum. Artık gazete okumuyorum ve gece 11 haberlerini dinlemiyorum. Çünkü felaket ve şiddet haberlerinin yanında çok az iyi haber var. İnsanların çoğunun iyi haber dinlemek istemediklerini fark ettim. Kötü haberlere bayılıyorlar. Böylelikle yakınabilecek bir şeyler buluyorlar. Çoğumuz olumsuz öyküleri defalarca anlattıktan sonra dünyada kötülükten başka bir şey olmadığına inanıyoruz. Yalnızca iyi haberler veren bir radyo istasyonu vardı. Bir süre sonra kapandı. Kansere yakalandığım zaman dedikodu yapmamaya karar verdim. Ve sonunda hiç kimseye anlatabilecek bir şeyim olmadığını fark edince çok şaşırdım.
Dostlarımla bir araya gelince onlarla birlikte yalnızca dedikodu yaptığımızı fark ettim. Bir süre sonra insan alışkanlıklarından kolay kolay kopamadığı halde konuşmanın başka şekilleri de olduğunu keşfettim. Her neyse, ben başka insanlar hakkında dedikodu yapıyorsam demek ki başkaları da benim hakkımda dedikodu yapıyorlardı. Çünkü ne verirsek karşılığında onu alırız. İnsanlarla çalışmalarımı arttırınca onların söylediklerini gerçekten dikkatle dinlemeye başladım. Sadece konuştuklarının anlamını kavramakla kalmıyor, kullandıkları kelimeleri de gerçekten inceliyordum. Genellikle yeni bir müşterimle 10 dakika konuştuktan sonra kullandıkları kelimelerden gerçek sorunlarının ne olduğunu anlamaya başladım. Konuşma biçiminden onları anlayabiliyorum. Kullandıkları kelimelerin sorunlarına katkıda bulunduğunu biliyorum. Eğer olumsuz konuşuyorlarsa bir de kendi kendileriyle nasıl konuştuklarını düşünün. Aynı olumsuzluğa programlanmışlardır ve ben bunu düşünce fakirliği diye tanımlıyorum. Küçük bir deneme yapmanızı öneriyorum. Telefonunuzun yanına bir ses alma cihazı yerleştirin ve her telefon konuşmanızı banda alın. Kasetin iki yüzü dolunca neler söylediğinizi ve nasıl söylediğinizi dikkatle dinleyin. Kullandığınız kelimeleri ve sesinizin tonunu duyunca herhalde çok şaşırıp bazı şeyleri fark etmeye başlayacaksınız. Eğer bir kelimeyi 3 defadan fazla kullanmışsanız bunu bir kenara yazın. Çünkü bu bir alışkanlık olmuş demektir. Bazı alışkanlıklar destekleyici ve olumludur. Fakat tekrar ettiğiniz çok olumsuz alışkanlıklarınız da vardır. Şimdiye dek anlattıklarımın ışığında bilinçaltı aklımızın gücünü tartışacağım. Bilinçaltı aklımız hiçbir şeyi yargılamaz. Bilinçaltı aklımız bizim her söylediğimizi kabul eder ve bizim inançlarımız doğrultusunda bir şeyler yaratır. Bilinçaltı aklımız açıkladıklarımızı geri verecek kadar bizi sever. Ama seçme hakkı bizim elimizdedir. Eğer kısır inançları ve kavramları seçersek bunları istediğimizi zanneder ve inançlarımızı, kullandığımız kelimeleri, düşüncelerimizi daha iyiye ve olumluya yöneltene kadar bize olumsuzlukları vermeye devam eder. Seçim hakkı bizim elimizdedir ve bu duruma saplanıp kalmak zorunda değiliz. Seçebileceğimiz milyonlarca düşünce vardır. Bilinçaltı aklımız doğruyu ve yanlışı, gerçeği ve yapayı bilemez. Bu nedenle hiçbir bakımdan kendimizi alçaltmayalım. Ah, ne aptalım ya da salağım gibi sözler söylemeyelim.
Çünkü bu sözler bilinçaltı aklımıza işler ve bir süre sonra kendimizi aptal gibi hissetmeye başlarız. Bu sözleri sürekli tekrarlarsanız bu inanç bilinçaltınıza yerleşir. Bilinçaltı aklımız mizah anlayışından yoksundur. Bunu iyice kavramanız çok önemlidir. Kendi hakkınızda şaka yapıp da bunun hiçbir anlam taşımadığını düşünemezsiniz. Şirin ya da komik görünebilmek amacıyla kendinizi aşağılamanızı bilinçaltı aklınız doğru olarak kabul eder. Seminerlerimde insanların kendilerini aşağılayıcı şakalar yapmalarına izin vermem. Kaba saba şakalar yapılabilir ama milliyeti, cinsiyeti ya da herhangi bir şeyini hor gören şakalar asla yapılmaz. Bu nedenle kendinizle dalga geçip aşağılayıcı şakalar yapmayın. Çünkü bu tür şakaların size hiç yararı dokunmaz. Başkalarını da küçümsemeyin. Bilinçaltı aklınız diğer insanlarla sizin aranızda bir ayrım yapamaz. Sizin kullandığınız kelimeleri duyunca kendi hakkınızda konuştuğunuza inanır. Birisini eleştirmek istediğiniz zaman önce kendi hakkınızda neden böyle hissettiğinizi sorun. Kendinizde ne görüyorsanız diğer insanlarda da aynı şeyleri görürsünüz. Başkalarını eleştirmektense onları övün ve bir süre sonra kendinizdeki büyük değişikliği fark edeceksiniz. Tutum ve davranışlarımızı kullandığımız kelimeler yansıtır. Yalnız, mutsuz, zavallı ve hasta insanların nasıl konuştuklarına dikkat edin. Hangi kelimeleri kullanıyorlar, kendileri için hangi doğruyu kabul etmişler? İşlerini, yaşamlarını, ilişkilerini nasıl tarif ediyorlar? Yaşamdan bekledikleri nedir? Onların kullandıkları kelimeleri dikkatle dinleyin. Ama lütfen koşup yabancılara bu şekilde konuşmaya devam ederlerse yaşamlarını mahvedeceklerini söylemeyin. Ailenize ya da arkadaşlarınıza da söylemeyin. Çünkü elinizdeki bilgi onların hoşlarına gitmeyecektir. Bu bilgiyi kendi benliğinizle bağlantı kurmak için kullanın ve eğer yaşantınızı değiştirmek istiyorsanız bu konu üstünde çalışmalar yapın. Küçük bir düzeyde de olsa eğer konuşma biçiminizi değiştirirseniz deneyimleriniz de değişecektir. Eğer hayatta hiçbir şeyin yüzünüze gülmediğine, yakalandığınız hastalığın pençesinden kurtulamayıp öleceğinize inanıyorsanız ne yapmalısınız? Yaşama karşı olumsuz inançlarınızdan arınmaya çalışın.
Herkes tarafından sevilen, iyileşmeyi hak eden, fiziksel düzeydeki her türlü olanağı üstünüze çekebilen bir insan olduğunuza kendinizi inandırın. İyileşmek istediğinizi ve iyileşeceğinizi kendinize telkin edin. İnsanların çoğu hasta oldukları zaman kendilerini güvencede hissederler. Bunlar genellikle hayır demekte zorluk çeken kişilerdir. Bunu yapamayacak kadar hastayım diye yakınmaları onların hayır deme biçimidir. Bundan daha mükemmel bir mazeret bulamazlar. 3 kez kanser ameliyatı geçiren bir kadının seminerlerime devam ettiğini anımsıyorum. Hiç kimseye hayır diye karşı koyamamıştı. Babası doktordu. O da babasının söz dinleyen küçük kızıydı. Böylece babasının her söylediğine boyun eğmişti. Hayır demesi olanaksızdı. Ondan ne isterseniz isteyin hemen evet diye kabul ediyordu. Kelimenin tam anlamıyla ciğerleri patlayıncaya kadar hayır diye bağırtmak için tam 4 gün uğraştım. Yumruğunu sallayarak hayır, hayır, hayır diye bağırmayı öğrendikten sonra bu işi çok sevdi. Göğüs kanserine yakalanan birçok kadının hayır demesini bilmediklerini anladım. Kendileri dışında herkesi destekliyorlar. Göğüs kanserine yakalanan bir kadına hayır demesini öğrenmesini tavsiye ettim. Hayır yapmak istemiyorum, hayır diye 2-3 ay direnirse durumun değiştiğini görecek. Ben bunu yapmak istiyorum, sizin yapmamı istediğinizi yapmayacağım diyerek kendini desteklemeli. Müşterilerimle yaptığım çalışmalarda kendilerini sınırlandırmaları konusunda tartışırım. Onlar da bana şu veya bu nedenle içinde bulundukları duruma saplanıp kaldıklarını açıklamaya çalışırlar. Eğer bir şeye saplanıp kaldığımıza inanırsak, saplantımızı kabul edersek o zaman saplanıp kalırız. Saplanıp kalmamızın nedeni olumsuz inançlarımızın doyuma ulaşmasıdır. Haydi hepimiz gücümüze odaklanmaya başlayalım. Çoğunuz kasetlerimin canını kurtardığını söylüyor. Hiçbir kitap ya da kaset sizin canınızı kurtaramaz. Bunu iyice anlamanızı istiyorum. Küçük plastik bir kutunun içindeki kaset yaşamınızı kurtaramaz. Önemli olan kasetin içinden elde ettiğiniz bilgilerdir. Size birçok fikir verebilirim ama önemli olan benden aldığınız fikirleri nasıl değerlendirdiğinizdir. Yeni fikirler ve yeni alışkanlık biçimi oluşturuncaya kadar belirli bir kaseti defalarca dinlemenizi öneririm. Ben sizin kurtarıcınız ya da şifa dağıtıcınız değilim.
Yaşantınızdaki değişiklikleri yapabilecek tek insan sizsiniz. Şimdi duymak istediğiniz mesajlar nelerdir? Yapacağınız en önemli şey kendinizi sevmektir. Çünkü kendinizi sevdiğiniz zaman ne kendinize ne de başkasına zarar verip incitemezsiniz. Bu sözleri defalarca yinelediğimi biliyorum ama dünyayı barışa kavuşturacak reçete budur. Eğer siz beni incitmezseniz, ben sizi incitmezsem savaş olur mu? Ne kadar çok insan bu düzeye erişirse gezegenimizde o kadar iyi olacak. Haydi kendimize ve başkalarına söylediğimiz kelimeleri bilinçli bir şekilde dinleyerek işe başlayalım. Böylece kendimizi ve gezegenimizi iyileştirecek değişiklikleri yapmaya başlayabiliriz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve yayınlayacağımız videolarımızdan anında haberiniz olması için bildirim sesini açmayı unutmayın.